O zaman ben bir video başlatayım. Hadi bak. Her pazar atacağım video ya. Hiko baba.
Klavye sesi çat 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 çok geliyor bak. Onu ayarla.
E ne yapayım abi, ne yapayım? Klavye, mekanik klavye. En kalitelisini aldım.
Şeyde gelmiyordu.
O zaman yoktu bu klavye.
Onu kaybedemiyorum o sesi.
Abi klavye sesini nasıl kaydedeyim? Kus, sıç ekran.
Kaybedemiyorum yani.
Yok. Önüne bak lan. Bak. Önüne bak lan.
Adam var adam.
Nerede?
Bak bir ekip geliyor yanımızda bak. Önde. Uğurlu eve gidiyorlar.
Yok lan. He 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 he.
Uğurlu eve gidiyor işte bak.
Aynen ki.
Hangarlarda da var. Önümüzde.
Abi hangarlar boş olacak da uğurlu ev kesin de olacağını. Bakayım. Vay eşşoğlu eşekler.
Bu MP var, almadım onu.
Tamam barrel aldım ya. Çekil bakalım.
Mini var.
Yukarıya bakayım da. Abi uğurlu eve pussak mı önlü arkalı? Bu illaki çıkacaklar. Şu an lootluyorlar orayı. Ne dersin?
Tamam, şu karşıyı lootlayayım. Şimdi mi pusalım?
Bence hiç loot yapma. Aynen aynen gel.
Yelek yok yelek.
Bende de yok. Sadece kask var.
Öleceğiz gibi geliyor daha bakalım.
Abi neyi ölüyorsun sen, gel ya.
Yelek çok önemli ya.
Aynen.
Neresine pusacağım?
Ben buraya pusacağım sen. Nereden gördü lan bu beni?
Görmüş mü?
He he. Dur dur ben yatıyorum Hakan abi. Sen gelme. Orada bekle. Baba baba baba. Hareketlere bak, hareketlere bak.
Evde mi?
Evdeler, girişteler ya.
Aşağı yukarı.
Aşağıdalar. Bak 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 bak. Ananı avradını çıktı dışarıya.
Arkadan gireyim mi? Aa, geliyor biri.
Şu içeride tek kalana da alacağım ben. Bunu aldım.
Biri de arkada dışarıda. Gir gir buraya.
Gel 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 içeriye gel.
Biri dışarıda.
He he.
Arkada. Gel onu vuralım.
Nerede olduğunu bilmiyoruz ki.
Burada. Neyse o aşağı inmiş olabilir ya. Bomba attı bak. Geldi. Alarm ne ya?
Makineye sıktı. Makineye sıktı şerefsiz.
Ha,
Polis gelecek şimdi.
uzaktan darlayan vardı bizi. İçeriği görüyor.
Oğlum çok da sevimli bir karakter. Bunu neden yaptı bize acaba? Adam mı geliyor Hakan abi buraya?
Sanki buraya koşuyorlar gibi. Bakalım.
Ben de mi baktım da ki adam mı gördüm lan şurada? Şu binadaydı sanki.
İçecek var mı?
Al. Medkit falan istiyor mu?
Medkitim yok.
Al. Nasıl yok medkit'im var ya bir tane. Niye yalan atıyorsun?
Bastım. Nerede var hani?
Al. Aa, burada var işte. Niye almıyor? Oha, bu M4 kimin lan? İyiymiş ha.
Mermileri benim.
Pembiş pembiş. Böyle arkamdan gel, tamam mı? Şuraya da bakayım. Şunu da alayım. <laughs> Oo, level 3 yelek. Severim. Alev gizleyen var.
Alırım ben onu ya.
Şu darlayan nereye gitti ya? Ya da siktir et lootlanalım mı dedin?
Yaklaşıyordur belki.
Oha, kaskı ne yapmışsın lan? Paramparça olmuş senin kask. Aa, buranın arkasından çıkabiliriz. Arka temizdir ya. Yoksa sabaha kadar buradayız. Bir şuranın çatısına hızlıca bakıp ineceğim.
Çatı tertemiz. Ben iniyorum aşağı.
Tamam, geliyorum.
Reisler ya, biri sağdan biri soldan çıktı, gördün mü?
Hayır, bir pencereden atladı.
Gel abi gel. Miramar'da benim binamı almak ha. Hayırdır lan? <laughs> Siz kimsiniz lan?
Adam beni bitirmeye çalışıyordu ya.
Aynen. Bir ara öldürecek zannettim ben. Bayağı hırslanmış gelmiş. Arkadaşını bitirdim ya.
He.
Oha, burayı biri loot... Sen burayı lootladın mı? Hiç girdin mi?
Sadece aşağısına baktım.
Tamam, dikey var, istiyor musun?
Alıyorum.
Al abi, buraya attım dikey. Bak buranın girişinde, tamam mı? Şurada.
Tamam.
Bana komp lazım. Bir de uzun hızlı çekim şarjör bulursan.
Tamam.
2 level yelek var istiyorsan.
Dürbün lazım.
Alanın da ortasındayız ya. O ne lan, kask bana ver bakayım. Allah Allah. Nedir la bu, sürekli red zone'u bize veriyor. Dürbün bana da lazım Hakan abi. 3 var. Ha, burada da dikey varmış.
Tamam, 4x buldum lan.
Vallahi bir tane de bana bul la. Oğlum arasam bu kadar yani medkit bulamam. Açtığım yerde medkit var ya, deli gibi. Ana oğlum burada şey vardı lan, kaldırmışlar la Hakan abi la.
Ne?
Otomat vardı, buradan şey alıp duruyorduk, enerji.
Heh, 4'ü buldum sonunda. Şu 3'ü de barrel'a taktık mı?
Sağlık çantası var burada. Bende var, al sen.
Bende de var bir tane. Anam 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 anam. Adamı son dakika gördüm. Yedi mi?
Şeyde mi?
Yemedi.
Ha, gördüm iki kişi.
Bunlar bizi darlayanlara adım kadar emin. Şunu ben bir alayım.
Tam neresinde bu? Gözükmüyor.
Kesinlikle yedi bir tane. 4 var ya.
Evet,
Bunlarda var ya 6-8 vardır kesin ha. Biz şimdi salak gibi çatışacağız bunlarla.
göremiyorum anne, o görüyor.
Oğlum adam öyle böyle vurmadı Hakan abi. Net görüyorlar ha. Hiç kaçarımız yok buradan. <laughs> Ya açı değiştireceğiz.
Buradan çıkalım. Çık çık.
Buradan çok zor. Zaten bunun için çıktı onlar oraya. Hadi lan.
Buradan bakayım ben 6x falan.
Oha adam bir vurdu var ya aklım. Oğlum ben bunlara bir tane vurmadan ben rahat edemem ya.
Dur lan, ben bunlara şey atayım. Mesafeyi ölçsene. Havan atayım.
Mesafeyi ölçemiyoruz ki burada.
Gerçi dürbünle ölçüyorum. Ne kadardır sence?
Bir 300 metre falan vardır. Bak bak biz bakmayınca da görüntü vermiyorlar ha. Tam çakal sürüyor.
300 metre tam.
Ya of.
Bir tane atacağım, bir baksana Aziz.
Bir at bakayım.
260.
At.
İleri geri.
Abi sol. En az 100 metre sol yapacaksın.
Sol.
Adam hiç yani sektirmiyor bile. Direkt görüyor nereden baktığımı ya.
İzledin mi?
Şu an bakamadım ona. Ben ne dedim? Ben bunlara bir tane çakacağım dedim. Çakmazsam rahat edemem. İndirdim bir tanesini. Dur bir bakayım bakayım.
Ha, biliyorum.
Biraz daha sol. Baba baba arkadaş koşuyor lan yukarıya.
Tamam.
Ne oldu lan? Öyle yukarıdan öyle bakmak kolay tabii. Ha, yersin şaplığa kafana. Hıyar. Hadi şimdi bak bana. Baba baba baba.
Hala yukarıda değil mi? Dur.
He abi şuna bir tane çakla.
En üst kat.
En üst kat. Abi aşağıya mı lootlayalım? Bu hıyarlar çıkmayacak.
Açı değiştiriyorum da görürüm diye. Bir de 6x, 8x arıyorum.
Ama bunlar da dürbün var ya net. Yani kesinlikle dürbünleri var. Şu dağa çıkarsak Hakan abi dürbünümüz olsa işte o dağa çıkıp bunları çok rahat indirirsin ama ve lakin dağ yok. Aa hadi. Daha orada beni arıyor la.
Gösteriyor.
Daha orada beni arıyor ya. Eşya bak eşya. Gel lan buradayım gel. Oğlum sen akıllanmayacaksın mı? Ha? Bunlar akıllanmayacak. Bak şu an gene beni arıyorlar. Hakan abi biraz yakın oyna da ben düşeceğim herhalde. Yani düşebilirim yani. Oğlum ne oldu lan, inşaat kayboldu. Şuralar lootlanmamış. Şuradan bir dürbün çıkmaz mı ya? Abi 8'i buldum. Vallahi buldum. Gel bak.
Tamam şey yap. Ben de bakıyorum bak arada.
Ulan daha ne yapayım lan? Ortada geziyorum lan sıksınlar diye. Hıyarlar. Sıksınlar diye vallahi ortada geziyorum ha.
Yer mi değiştirdi acaba?
Ne oradalar mı?
Göremedim de.
Abi attıklarımız adamlara vurmuş da olabilir.
Şeydi sanki ya.
Bunlar da kit harcadı herhalde. Lootlanmaya indiler.
Burada burada biri burada.
Tamam.
Şu an net atışlar yapıyorum oraya doğru. Çıkmıyor push. Tek kaldı herhalde. Düşeceğim diye korkuyor. Niye çıkmıyor bu şimdi ya?
Arkadaşı ne yapıyor bunun? Hiç göstermiyor.
Acaba neyi düşünüyor şu an? Yani neden çıkmıyor mesela? Ne yapıyor? Oranın arkasında ne yapıyor mesela? Arkadaşı bize mi rushlıyor acaba? Öyle bir güzellik yapar mı be Hakan abi be?
He, gelse keşke.
Şuraya çıkayım mı Hakan abi?
ATV vardı ya. O tepeye çıkalım.
O tepeye çıkarsak bu salakları net görürüz. Oğlum abi bak lan, ortalıkta geziyorum. Hıyara bak lan. Abi gel, araba var, çıkalım hemen gel.
Çık geliyorum ben de.
Araba var diyorum, araba gelsene. Keko.
ATV'ye geldim geldim.
Oha, oyun alanı daralıyor lan. Baba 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 bak bak bak, tiplere bak. Bak ya, tiplere bak ya.
Oradalar da.
He lan. Bir de sıkıyor bak bak. Eşya bak eşya. Ulan hıyara bak ya. <laughs> Lan nasıl sinir oldum lan. Gel lan gel. Gel lan hadi. Ya yedi bir tane. Bir yedi.
Ben dürbün olmadığı için göremiyorum ya.
Abi salak kafasını çıkarıyor. Bak şimdi düşürteceğim, izle bak dur. Bak bir dakika. Ah! Biliyorum kafasına sıktığımı.
Arabaya sıkıyor.
Arabayı çek abi. Alabiliyorsan arabayı oradan.
ATV burada da. ATV'yi bırak ona sıksınlar.
Kafasının üstünden geçti bu.
Sarı işaretle mi?
Yok şuradalar. Kısa düşüyor. Biraz daha kaldırmam lazım. Biraz daha kaldırmam gerekiyor.
Neyse ben sıkmıyorum ya. Gözükmüyor.
Yok abi, çok küçücük bir aradan bakıyor. Hafif sol yapsam beni göremeyecek. Bak şu an beni göremiyor ha.
Sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Ya adam iki geri zekalı. Yemin olsun. Aa, yedi bir tane. <laughs>
Arabamız yok sanıyorlar.
Lan aşağı atladı lan.
Onun tekerini almaya çalışıyor.
Aşağı atladı lan. Paraşütünü de açmadı herhalde salak. Yo, açmış.
He, atlıyor.
Yok lan. Bir şey oldu da düştü lan o. Abi şaplığa vurdum da öbürü atladı mı? Görebildin mi?
Alan gelecek ya bilmiyorum.
Hadi gidelim.
Gel şu ATV'yi al.
<laughs> Pompa ya.
Onun tekerini aldılar. Az adam kaldı da zaten. Binilmiyor mu?
Yok. Niye böyle olduk şimdi bu ya durduk yere? Alan da var ha, öyle kısa mesafe de değil anasını satayım ya. Şaka gibi la.
Bunlar bizi bekler mi?
Şurada dürbün vardı herhalde. Abi beklerlerse şaplığa vururum.
Var mı 6x?
O işaretlediğim yerde bir dürbün gördüm ama 6 mı 2 mi 4 mü bilmiyorum.
Neyse geliyor, alan geliyor.
Tamam.
Araç var mı?
Yardırıyorum. Sıkıntı yok, ölmeyiz de.
Araç var, gel bu tarafa.
Tamam, al aracı gel. Bu tarafa doğru daralıyor alan. Sen aracı al da bana doğru gel.
Tamam.
Şuralara bakıyorum ben de bir şey var mı diye. Hiçbir şey yok. Çatışıyorlar şu an. Alan ince ince vurmaya başladı ama. Aynen abi, ince ince vurmaya başladı. Sıkıntı yaşayacağız. Gel. Sıkanlara bile bakmıyorum şu an. Devam et. Tepede çatışıyorlar, tepedeler. Biz daha çok evlere oynayalım abi. Garantiye.
Alana gireceğim direkt.
Gir gir. Şu aşağıdaki tankerlerin oraya bile alabiliriz ya. Ya da biraz daha devam edebiliriz kafana göre. Aha. Abi adamları görüyor.
İyiyim bura.
Fena değil. Şurası dolu ama onu garanti edebilirim sana. Tepedeki adamı bayılttı mı, sıktı mı, bir şeyler yaptı.
Ben şu arkaya bakıyorum ya. İşaret ettiğim tarafa.
Tamam. Tamam. Ne oluyor lan? Bir şey geliyor. Gidiyor. Oğlum 7.62 çok değilmiş ya. Sıkmayaydım keşke. Adam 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 adam. İşaret attım. Ah.
Tamam.
Gelecek bak, alanla birlikte gelecek burada. O ne lan? Aa bak tepede adam var. İşaret attım.
Gördüm. Kaçtı.
7.62 kaç tane? Aha aşağı geliyor.
Bir tane kaldı.
Şurada. Aşağı atlıyorum, beni kaldırabilirsin. Sıkıntı yok. Gel Hakan abi. Safe'de.
Vurdu mu seni?
Aynen aynen safe'deyim. Arkadan vuruldum, arkadan. Kaldır, burada bir şey yok.
5-10 tane at ya 7.62 varsa.
Abi 150 tane var.
Ya da
Nereye atıyorum? İki silahım da 5.62 benim. Ama 7.62.
5.62 mi?
He.
Şu gelenlere bakamadım bak, görüyor musun?
Şuranın tepelerine çıkıp loot yapmamız lazım hemen.
Arkamız gitmiş.
Sağımız ne alemde?
İşte o sarı işaret attığın yerde adam gelmedi hiç.
Abi buralarda hep 556 var.
Eve gitmişlerdir ya. Karşıya.
Kask mask görürsen haber et. 1 dakika 20 saniye var.
Şuraya çıkmak istemiyorum. Karşı ev var ya.
Ben de mi çıktım abi? Bir şey olmadı.
Oğlum ne oluyor lan? Abo aşağıda gran girmiş aşağıya.
Gidelim mi?
Son bir dakika bekle, şurayı da bakayım. Kaskım yok ya, sıfırım. Yelek de yok.
Araçsız mı araçla mı?
Abi bence araçla gidelim ya. Ya da araçsız sağdan sağdan inelim mi? Sen bilirsin, çabuk karar ver. Abi aracı getir getir. Araçsız gide.
Araçsız yetişemeyiz ya. Hadi gidelim.
Aynen. Sen araçla git aşağıya doğru, geleceğim ben. Aa beni vuran piç orada. Bak bu vurdu beni de. Aa gördüm ipneyi. Hadi bir sabit dur bakayım.
Nereden gidiyoruz?
Sen getir arabayı.
Arkada araba gel.
Geliyor.
Ben mi sürüyorum?
Sür sür. Soldan yardır.
Sağdan.
Soldan yardır lan.
Buradan.
He lan, solu neresi senin Hakan abi?
Ya oğlum burası sağ taraf. Aşağı doğru.
He he tamam.
Şuraya alanda.
Arabayı buraya bırakma.
Bura alan içi.
Tamam, dal içeriye sen. Dikkatli ol.
Adam bekliyordur ya burada. Orada olabilir bak. Alan ya orası.
Boş boş bırak. Dur sağdan çıkıp çatışalım biraz. Şu bir tane ip. Eh gördüm ipneyi. Gel gel. Yedi bir tane. Ya sen niye sıkıyorsun hemşerim? Sana mı sıkıyorsun sanki ya?
Aracı oradan alalım. Gidelim hatta.
Aynen abi. Şurası iyi değil mi?
Burada bir yerde adam var. Ama arkamıza bakalım.
Ben inmedim şu an. Erken geldik ha.
Evet.
Benden tarafa gel abi.
Geliyorum geliyorum. Arkaya bakacağım şimdi.
Aynen abi. Arka sende, ön bende. Tamam.
Şey yok gibi ya arkada.
Oğlum araba. Bombalıyorlar.
Yalnız adamlar var. Aynen aynen.
Şu an onları arıyorum. Bekle. Geliyor sağdan bir tane. Baydım birini.
Arkada araba durdu Aziz.
Tamam. Sen nereden vuruldun?
Bomba atıyor. Bomba atıyor bomba.
Nerede nerede?
Arabayı bıraktığımız yerde buraya gitme. Gösterme aynı. Geliyor geliyor. Adam geliyor.
Ananı avradım.
Öldüm ya. İlk biz ortada kaldık.
Allah belanı vermesin ya. Bu ne biçim oyun oldu lan?
Araba.